Herkese yepyeni bir P U B G Mobile videosundan selamlar. Bugün sizlerle One Man Squad yolculuğumuza hız kesmeden Ayna Dünyası modunda devam ediyoruz. Hepiniz hoş geldiniz videoya. Umarım güzel bir oyun ortaya çıkartabiliriz derken kardeşim sen adamlar atladı, silah buldu bile ya. Benim önümde silah yok değil mi? İyi bari adam da bulamadı. Aga be. Kankam kusura bakma, yapmak zorundaydım. Buna bir reload atalım. Ah, enayi ikili çekemedik arkadaşlar. Kanka çık oradan be, salın artık şurayı ya. Bak bu içeriği de atlıyorlar, içeri de salmıyorlar. O da benim bir tık canımı sıkıyor. Kanka yapmak zorundayım, kusura bakma. Aga be, aga be Muhammed.
Öyle bir laf çıkarmış ergenler. Aga be.
Boş gibi duruyor. Tamam, seslere doğru ilerleyebiliriz şu an. Yok mu onu kör etmem? Tamam, beşinci killimizi de geride bıraktık. Uy, altı x mi sen ne diyorsun? Hala çıkmış oraya, salmıyor milleti orada ya. Kanka gözünü seveyim, sal artık ya. Çıkar mı buradan? Çıktı valla. Gel lan buraya. Senin gibilerle çok uğraştım ben, gel. Alırım oğlum senin killini. Senin killini almadan aşağı atlamam ben kardeşim. Hadi bakayım yat aşağı. Shelter tarafı dolu oluyor genelde arkadaşlar. Shelter tarafına gideceğim. Canım da dolu bir şekilde gidiyorum. Bir araç bulabilirsem güzel olur. Şu ileride sol tarafta. Aa güzel, bir adet aracımız mevcut. Tamam. beş kill aşağı indik. Yani çok bir kill sayısı değil ama az da değil. Hızlı bir şekilde biz yukarı çıkalım hemen. Orada görüşmek üzere arkadaşlar. Adam gördüm. Vallahi adam gördüm. Bu gözler yanılmaz kardeşim. Tamam, devam edelim. altı kill karşımızda, elli dokuz kişi, güzel. Şu aşağıdan çıkıyorlar ya genelde yukarıya. Hadi kardeşim, TikTok girişimizi de yapıyoruz. Hop. Let's go. Bu karakter var. Bunu değiştiğim zaman Jace mi geliyordu, Caitlyn mi geliyordu ya? Yanlış hatırlamıyorsam bunu değiştiğim zaman Jace geliyordu. İki tane Caitlyn var, alırım ben bunları. Kanka görmüyor musunuz beni yoksa bakta mısınız? Aa, kafayı yediler bunlara. Gel buraya gel, sen öldün oğlum, senin kaçarın yok, gel. Niye ölmüyorsun kanka? Canı aldın ama bir tık canım sıkıldı bak. Oğlum bu kadar ben yesem ölmüştüm ha. Aşağı mı ineceksin? Vallahi bu kadar ben yesem ölmüştüm. Tamam. Gayet güzel. Bir can da ben alayım, bekle. Ultimiz var hazır sana kullanabileceğimiz. Ben o bot için mi kullandım ultimi şimdi? Bir saniye. Biraz da bununla oynayayım. Bir değişiklik olsun. Hep Jace Jace nereye kadar ya? En azından Caitlyn'leri avlayabiliyoruz bununla. Öldün kanka. Tamam. Gayet güzel başladık arkadaşlar. sekiz kill. Ortaya gidelim. Değişiklik olsun ya. Hep Jace'le oynuyoruz. Bu sefer bununla oynayacağım. Vazgeçtim. Değiştirmiyorum. Sarı kutuyu açacağım. Aynen öyle. Açıl susam açıl. Bekleyeyim ya. Daha beş dakika var. Gelen olabilir buraya. Biri mi uçtu oraya? Uy, Jace oldu. Kanka ben sizi tamam. Jinx'le o indiririm ben bunları. Direkt Jace'e odaklanmam lazım bu arada.
Kanka öleceksin sen. Kaçarın yok. Tamam. Gayet güzel. Can aldım bak ben. Daha önce vurmaya başladım. Sen öldün kanka. Yat aşağı. Güzel bir duo squad attık ya adamlara. Şurada bir mor kutu var, onu da açalım. Gelen olur ya bence buraya daha. yirmi dokuz kişi var çünkü. Şimdi paramız yüz yirmi oldu. doksana A W M alsak. yirmi ile bir uyarıcı paket çeksek. Bir adet J Jinx gördük. Gayet güzel. Bak gel buradayım, fightlayalım işte. Helal lan, kaçmadı. Allah helal olsun sana. Sevdim seni. Ama sen öleceksin kanka maalesef. Sen öleceksin ki ben yaşayayım. on birinci killimizi de geride bıraktık. Şuradan bir can alacağım hemen. Tamam, A W M uyarıcı paket parası falan çıktı, onların parası. Arka tarafa ilerleyeyim. Evet, yirmi altı kişi kaldı karşımızda. Güzel ilerliyoruz. iki dakika kaldı, aşağı mı insem ya? Bu arada daha gelen olmaz buraya, aşağı ineceğim ben. Bir adet airdrop var. Airdrop'u gördüm. Hemen airdrop'a doğru ilerliyorum. iki yüz yirmi yönünde. Aracımız da var. Oy, drop'tan bir A W M çekersek doksan kristal kârda oluyoruz. Güzel olur bizim için. Vallahi var ya, avuk mavuk ne varsa çekeriz. Ama drop'u kimsenin almaması lazım benden önce. Lanet Toki dolu olabiliyor. Biliyorsunuz zaten, söylememe gerek yok. Adam var. Evet. Güzel bir şey aslında bu adam olması. Oy, A W M verdi. Oyun bitti arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Yani bu oyun bu kadardı. Ölme ha, sakın ölme. Yiyin yiyin ölmeyin. Neyse, şimdi bizim kaskımız yeleğimiz var. Bir sekiz x çekelim. Uyarıcı paket, kalkan falan. Siparişlerimizi biz bir verelim önce. Bana rush geldi. Yat lan aşağı. Kaldıramayacak ki arkadaşın seni. Tamam. İstediği kadar sinirlensin arkadaşın. Seni kaldıramayacak hiçbir şekilde. Ben şu siparişlerimi bir vereyim. Uyarıcı paket sekiz x şu. Tamam, şimdilik bunları alalım bir. Tamam mı arkadaşlar? Görüyorsunuz gayet güzel ilerliyoruz. Tamam, buradan alırız ya ihtiyacımız olan bir şey varsa zaten. Şimdi bu kardeş gördüm galiba. Bana iyi mi koydu o? Ah be. Yalnız bu değil daha bunun arkadaşı. Baba vurmaya çalışıyor ha. Bunlara bir basalım. Enerjimiz de olsun, canımız da olsun. Şimdi tepeye çıkmam lazım benim. Tepeden oynamam lazım onlara. Kaya arkası biri var galiba. Bir kelle gördüm orada. Kanka bakma öyle, alırım o kafanı. Şurada da galiba. Aynen. Baksana bir. Alayım o kelleni. Kili bir çekelim de. Sağdan soldan çalmasınlar. Bir kat daha yukarı çıkarsam görebilir miyim seni? Ateş etmiyor ki. Elinde A W M var mı yok mu bir anlayayım. Kardeşim elimde A W M var. Yapma şöyle şeyler ya. Dur ya. M dörtte bitireceğim.
on dördüncü kilimizi de geride bıraktık. Karşımızda on yedi kişi var. Gayet güzel ilerliyoruz. Bunun arkadaşları nerede olabilir şimdi? Tepede adam olsaydı gelirdi bence bunları kurtarmaya. Biz alana alalım bence şimdiden. iki yüz yetmiş metre alan dışıyız. Gayet güzel bir oyun oluyor bence. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Hızlı bir şekilde devam edelim biz yolumuza. on altı kişi kaldı. Vurabildiğimiz kadar adam vuracağız. Adam bulduğumuz yerde görüşmek üzere arkadaşlar. Bir adet buggy mevcut. Aa, drop'a gidiyor galiba. Muhtemelen drop'a gidiyor. Evi aldığını zannetmiyorum. Bence drop'a oynuyor. Kanka bir fightlamamız yok mu ya sizle? Gördüm adamı bu arada. Tepeden oynayabilirim. Sen bir yat aşağı kardeşim. Arkadaşı olsaydı ölürdüm ya şu an herhalde. Hayır. Şuraya bir tane kalkan. Karakin. Karakin kanka Erangel'dayız. Git Karakin oyna. Nereden yiyorum bilmiyorum, gördüm. Tutar mısınız? Tam bir Victor Reis'ine. Aşağıda adam gördüm. Ne güzel refleks öyle yiğidim ya. Arkamızda bir sağlama alalım. Sen de yat aşağı kankam. on dokuzuncu kilimizi geride bıraktık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Gayet güzel ilerliyoruz. Karşımızda sekiz kişi. Biraz A W M mermisi var mı? Kalkan da olur. Neyse oynamak lazım. Alan geliyor. Bir tane kalkan yeter herhalde. İnşallah yeter. Neyse kalkan çekeriz ya. Kalkan aldım mı ben? Aldım ama çekemem ki. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi on dokuzuncu kilimizi de geride bıraktık. Karşımızda yedi kişi, güzel bir oyun oluyor. Biraz dikkatli bir oyun oynamam lazım. Alana girmem lazım ya. Bunlardan önce. Sol taraftalar evet biliyorum ama alana ölürsem de bir anlamı kalmaz. Galiba bir adam gördüm şurada. Bir sabit dursana. Bir şey deneyeceğim. Spreyleyebilirim. Sprey de atabilirim. Aa, kilimi çektiler. Sen miydin benim kilimi çalan? Tamam, bir nak var orada. Gördüm adamı. Öyle. Zıplama, sen ceylan mısın? He? Kili çektik. Gayet güzel. yirmi kill, karşımızda dört kişi. Biri naklı. Muhtemelen arkadaşı var orada. Hızlı bir şekilde alana doğru oynayacağım. Kaldırmasın arkadaşını. Adam gördüm. Lan ne yapıyorsun burada manyak? Tam teşkilata denk geldik ha. Ne? Nasıl öldüm oğlum ben buna?
Hay ananın ama ya.
Cana baksana ya. Tam Victor Reis'e denk geldik ha. Eğimde kaldı ya. Ulan devam etsene Rıza ya. Evet sevgili YouTube, bir takım talihsizlikler meydana geldi. yirmi leş ve iki bin iki yüz yetmiş bir hasarla gayet güzel bir oyun oldu benim için. Umarım hoşunuza gitmiştir. Win alamadım ama bir sonraki videoda win sözüm olsun size. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanala hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
We're in demand now, make it by the grand now, feeling in command now. They're looking right at me to see if.